Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala ve sahibi ecmaîn. Ama ba'd. Değerli kardeşlerim, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Fethur Rabbani derslerinden devam ediyoruz. yirminci sohbete geldik. Abdülkadir Geylani radıyallahu anh yirmi bir Zilkade beş yüz kırk beş tarihinde Cuma günü sabahı medresede şöyle sohbet etti. Ey belde halkı, içinizde münafıklık yayıldı, ihlas azaldı, eyleme dönüşmeyen sözler çoğaldı. Eyleme dönüşmeyen söz hiçbir şey düzeltmez. Bu gidişat yürünecek yol değil, aleyhinize bir delildir. Eyleme dönüşmeyen söz, kapısı, yolu ve avlusu olmayan ev gibidir. Harcanmayan bir gömü gibidir. Delili olmayan kuru bir iddiadan ibarettir. Ruhsuz bir şekil, elleri ayakları olmayan ve tutamayan bir put gibidir. Amellerinizin çoğu ruhsuz bir ceset gibi. Amelin ruhu ihlas, tevhid ve Allah'ın kitabına, Resul'ün sünnetine sarılmaktır. Gaflet etmeyin, işi tersine çevirin ki doğruyu bulasınız. Emirleri yerine getirin, yasaklardan kaçının, kadere rıza gösterin. Ünsiyet, müşahede ve yakınlık şarabı çok az insanın kalbini kandırır da kaderin acılarını ve sıkıntılarını sezmezler. Böylece sıkıntı günleri geçer gider de onlar farkına bile varmazlar. Onlar nasıl oldu da varlığımızın farkına varmadık, Allah'tan şikayetçi olmadık diye Rablerine hamd ve şükrederler. Sıkıntılar sizin başınıza geldiği gibi Allah dostlarının başına gelir. Kimi sabreder, kimi de kendinden geçip katlandığı sıkıntıların farkına bile varmaz. Zarar görmek çocukluk döneminde imanın zayıf olduğu devrededir. Sabır vakti ergenlik dönemine yaklaşıldığı zamandır. Kadere boyun eğmek ergenlik dönemindedir. Rıza ise Allah'a yakınlık dönemindedir. Bu aşamaya gelen kimse bilgisiyle Allah'a bakar. Gaybet ve fena, kendinden geçmek ve yok olmak kalbin ve sırrın Allah'ın huzurunda olduğu zamandır. Bu sonuncusu müşahede ve konuşma halidir. İçini yok eder, varlığını yok eder ve insanlar açısından varlığını siler ve Allah'ın huzurunda var eder. O zaman yok olur ve erir. Sonra Allah dilediği zaman onu yeniden diriltir. Dileyince onu geri döndürür, gönderir. Kıyamet günde insanların bedenlerini parçalandıktan sonra bir araya getireceği gibi onun da dağları, dağılan kısımlarını bir araya getirir. Onların kemiklerini, etlerini, tüylerini birleştirir. Sonra da İsrafil'e suru üflemesini emreder. İnsanlar hakkında da böyle, bu böyledir. Bunları Allah dünyaya hiç aracısız yeniden gönderir. Bir bakışta onları yok eder, bir bakışta yeniden var eder. Sevginin şartı, sevdiğinin yanında senin hiçbir irade taşımaman. Onu bırakıp ne dünya ile, ne ahiretle, ne de insanlarla oyalamam, oyalanmamandır.
Allah'ın sevgisi kolay değildir ki her önüne gelen bunu iddia etsin. Allah'ın sevgisinden uzak olduğu halde bu davada olan niceleri vardır. Böyle bir iddiası olmadığı halde Allah'ı sevenlerin sayısı çoktur. Hiçbir Müslümanı küçük görmeyin. Çünkü Allah'ın sırları onlarda bir nur gibi belirginlik kazanmıştır. Birbirinize karşı alçak gönüllü olun ve Allah'ın kullarına karşı böbürlenmeyin. Gece gaflet uykunuzdan uyanın. Siz çok büyük bir gaflet içindesiniz. Sanki hesaba çekilip köprüyü geçmiş ve cennetteki yerlerinize yerleşmiş gibisiniz. Bu büyük aldanma nedir böyle? Her biriniz düşünmeden Allah'a karşı nice günahlar işlediniz de tövbe bile etmiyorsunuz ve unutulduğunu sanıyorsunuz. O günahlar amel defterinizde tarih ve saatleriyle yazılıdır. Onların azından da çoğundan da hesaba çekilip cezasını göreceksiniz. A gafiller, a uykucular, uyanın da Allah'ın rahmetine kendinizi sunun. Kimin küçük ve büyük günahları çok olur da onlarda diretir, tövbe etmez, pişman olup durumunu düzeltmezse küfre düşmesi yakındır. Ey ahiretsiz dünya, ey yaratıcısını unutan insan, sen fakirlikten başka bir şeyden korkmuyor, zenginlikten başka da bir şey beklemiyorsun. Yazık sana, rızık taksim edilmiştir. Artmaz ve eksilmez, geride kalmaz, ileri gitmez. Sen Allah'ın rızkına kefil oluşunda şüphe içindesin. Kısmetinde olmayanı elde etmek için aşırı hırslısın. Bu aşırı hırsın senin alimlerin sohbetine gitmene, hayır işlerinde bulunmana engel oluyor. Kazancının eksilmesinden, aldattığın kimselerin azalmasından korkuyorsun. Yazık sana. Sen annenin karnında bir bebekken seni kim besledi? Sen kendi kendine, insanlara, parana, alışverişine, ülkenin hükümdarına güveniyorsun. Kime güveniyorsan senin Tanrın odur. Kimden korkuyor, kimden bekliyorsan Tanrın odur. Sana gelen fayda ve zararı Allah'ın yarattığını düşünmeden, kimin sana doğrudan fayda ve zarar verdiğini düşünüyorsan Tanrın odur. Yakında doğru haber öğreneceksin. Allah senden kulağını, gözünü, gücünü, malını ve güvendiğin her şeyi alacak. Seninle insanlar arasındaki ilişkiyi kesecek. Kalplerini sana karşı katılaştıracak. Ellerini senin üzerinden çekecek. Seni oyalayıp durduğun işinden edecek ve bütün kapıları yüzüne kapatacak. Seni kapıdan kapıya sürecek. Sana bir lokma, bir zerre bile vermeyecek. Dua ettiğinde sana ver, cevap vermeyecek. Bütün bunlar Allah'a şirk koştuğun, başkasına güvendiğin, nimetleri başkasına beklediğin ve nimetleri günahlara aracı kıldığın için olacak. Ben bunun insanoğlundan birçoğunun başına geldiğini gördüm. Günah işleyenlerle genellikle olan budur. Onlardan bir kısmıyla tövbe ile durumlarını düzeltirler. Allah da onların tövbelerini kabul eder ve onlara rahmet nazarıyla bırak, bakıp kerem ve lütfuyla muamele eder. Ey Allah'ın kulları, tövbe ediniz. Ey alimler, ey fakirler, ey zahitler, ey kullar, içinizden tövbeye ihtiyacı olan olmayan yoktur. Siz yaşarken de öldüğünüzde de haberleriniz bendendir.
Başlangıcınızın ne olduğunu bilmesem de işin sonunda öldüğünüz zaman durumunuz bana aşikar olur. Sizin malınızı nereden kazandığınızı bilemezsem elinizden çıkacağı günü beklerim. Çocukların ve ailenin masrafları için, fakirler için, insanların faydası için harcanırsa helal yoldan kazanılmış olduğunu anlarım. Allah'ın özel kulları havas olan sıddıklar için çıkarsa malın Allah'a tevekkülle kazanıldığını ve helalin de ta kendisi olduğunu anlarım. Ben çarşıda, pazarda sizinle birlikte değilim. Fakat Allah bana sizin mallarınızı nasıl kazandığınızı bu ve benzeri yollarla açıkladı. Oğlum, Allah'ın kalbinde kendinden başka birini görmesinden sakın ki çiğnenirsin. Kalbinde kendisinden başkasından korktuğunu, başkasından umduğunu veya başkasını sevdiğini görmesinden de sakın. Kalplerinizi Allah'ın dışındaki her şeyden temizleyin. Faydayı, zarar başkasından bilmeyin. Siz onun diyarında ve sofrasındasınız. Oğlum, gördüğün güzel yüzler ve onlara karşı duyduğun sevgi eksik bir sevgidir. O sevgi yüzünden cezalandırılacaksın. Değişmeyen sağlam sevgi Allah sevgisidir. Kalp gözünde gördüğün odur. Bu ruhani sıddıkların sevgisidir. Onlar inanarak değil, kesin bilerek, görerek sevmişlerdir. Onların kalp gözlerinden perdeler kaldırılmış ve gaybı açıklamaları mümkün olmayan bir şey görmüşlerdir. Allah'ım bizi affet, bize sağlık ver ve bize sevgini nasip eyle. Kısmetleriniz dünyaya Allah katında belli bir vakte kadar emanet edilmiştir. Sahibinden izin çıkıp vakti gelince onu size teslim etmekten hiç kimse kaçınamaz. Kısmetiniz insanlara güler, akı, akıllarını tahrip eder, onlarla alay eder ve kendilerine ait olmadığı kimsenin kendisini arayıp elde etmeye çalışmasına, ait olduğu kimsenin de kendisini Allah'tan izin çıkmadan önce istemesine güler. Ey cemaat, kısmet kapısına yüz çevirir, hakkın kapısına yönelirseniz kısmetiniz çıkıp sizin peşinize düşer. Allah'tan akıl isteyin. Dünya Allah'ın veli kullarının peşine takılırsa onlar, git başkasını aldat. Biz seni tanıdık, gördük, bizi deneme. Biz senin sınavını öğrendik. Bize karşı süslenip süslenme. Senin paran güzeldir. Süsün odundan ruhsuz, içi boş bir put üzerindedir. Manasız bir görüntüdür derler. Allah dostları dünyanın kusurlarını anlayınca ondan kaçarlar. İnsanların ayıplarını anlayınca onların yanından da kaybolurlar. Onlardan uzak durmak isterler. Sahralara, kırlara, köhne yıkıntı yerlere, mağaralara sığınırlar. Cinlerle ve yeryüzünde dolaşan meleklerle arkadaşlık ederler. Melekler ve cinler kendi görünümleri dışında başka bir şekle girerek gelirler. Bazen sakallı rahipler ve zahitler şekline bürünürler.
Bazen de yabani hayvanlar şekline girerler. İstedikleri her şekle girerler. Melekler ve cinler için şekiller sizin evinizdeki asılı duran ve istediğinizi giydiğiniz elbiseleriniz gibidir. Allah'ı irade etmekte kararlı olan mürit, başlangıçta insanları görünce, onlardan bir söz duyunca, dünyadan küçük bir parça görünce içi daralır. Yaratılanlardan hiçbir şey görmeye dayanamaz. Kalbi şaşkına döner, aklını yitirir, gözünü yukarıya diker. Rahmet eli kalbinin yanı başına ininceye kadar böyle devam eder. O zaman dinginlik ve sükunet gelir. Kalbine yakınlık korkusunu koklayınca kadar sarhoşluğu devam eder. Korkuyu alınca sayıl, ayılır. Tevhidinde, ihlasında, Rabbini tanımasında, sevgisinde iyice sağlam hale gelince kalbine sebat ve insanlara karşı genişlik gelir. Allah'tan kuvvet gelir ve onların yükünü hiç zorlanmadan taşır. Onlara yaklaşır ve onları ister. Bütün işi onları düzeltmek olur. Bir göz açıp kapayınca kadar Rabbinden başka bir işle oyalanmaz. Dünyadan el etek çekmeye çalışıp bu yolda ilerlemek isteyen insanlardan kaçar. Zühdü tam olarak zahid ise onlara hiç aldırış etmez ve onlardan kaçmaz. Aksine onları arar. Çünkü artık Allah'ı tanımıştır. Arif kul ise ondan başka hiçbir şeyden kaçmaz. Zühd yolunda ilerlemekte olan mütezehhit ise fasıklardan, günahkarlardan kaçar. Zühd yolunun sonuna gelmiş olan ise onları arar. Onların devası yanında dururken nasıl olur da aramaz. Bundan dolayı sufilerden biri fasığın yüzüne ancak arif kullar güler demiştir. İrfanı tam olan ve marifetullah'a eren kimse onun yolunu gösterir. İnsanları dünya denizinden avlayan bir ağ olur. Ona kuvvet verilir. O da şeytanı ve ordusunu insanların elin, ellerinden alarak yener. Ey zahitlik yapacağım diye bilgisizce köşesine çekilenler, beri gelin de söylediğimi dinleyin. Ey yeryüzünün zahitleri, beri gelin ibadet, ibadet, ibadethanelerinizi yıkın ve bana yaklaşın. Halvet yerlerinizde boş yere oturdunuz ve bir şey elde edemediniz. Beri gelin de hikmet meyvelerini toplayın. Ben sizin gelmenizi kendim için değil sizin için istiyorum. Oğlum, meslek öğrenmeye ihtiyaç duyduğun için yorulup koşuyorsun. Güzel ve sağlam bir şey yapmak için bin kere bin kere yapıp yıkıyorsun. Yapıp yıkmayı bırakırsan Allah sana yıkılmayacak bir bina yapar. Ey cemaat, ne zaman düşünecek ve benim yürüdüğüm yolu anlayacaksınız? Allah'a vasıl olmak isteyenleri arayın. Onları bulduğunuz zaman malınızla, canınızla onlara uşaklık edin. Sadık müritleri kokuları ve yüzlerini aydınlatan işaretleri vardır. Fakat bozukluk sizin gözlerinizde ve hasta anlayışınızdadır. Sıddıkla zındığı, helalle haramı, zehirle ile zehirsizi, müşrikle muvahhidi, muhlisle münafığı, günahkarla itaatkarı, hakkı arayanla insanların peşinden koşanı birbirinden ayıramıyorsunuz. İlmiyle amel eden mürşitlere hizmet edin ki size eşyayı olduğu gibi tanısınlar. Allah'ı tanımaya gayret edin. Çünkü siz onu tanıdığınızda onun dışındakileri de tanırsınız. Onu tanıyın, sonra da sevin. Gözlerinle, gözlerinizle onu göremiyorsunuz. Kalp gözlerinizle görmeye çalışın. Onun nimetleri gördüğünüzde soru, zorunlu olarak onu seveceksiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ı sevin ki size nimetlerinden yedirsin. Allah beni Allah'ın beni sevmesi sebebiyle sizi de, siz de beni sevin buyurmuştur. Ey cemaat! Allah sizi annelerinizin karnındayken ve oradan çıktıktan sonra besledi. Sonra size sağlık, kuvvet ve tutma yeteneği verdi. Size kendisine itaat etmenizi nasip etti. Sizi peygamberine uyan Müslümanlar kıldı. Peygamberlerini sevmek ve ona itaat etmek, Allah'ı sevip itaat etmek yerindedir. Allah'ın nimetlerini gördüğünüzde insanlara karşı duyduğunuz sevgi kalbinizden çıkar. Allah'ı tanıyan, seven, kalp gözüyle onu seyreden, iyiliği, kötülüğü ondan bilen kimse insanlardan kendine iyilik ve kötülük eden kimseye bakmaz olur. Onlardan bir iyilik görünce Allah'ın emriyle gerçekleştiğini bilir. Bir kötülük görünce bunun da Allah'ın görevlendirilmesi olduğunu bilir. Bakışı insanlardan Allah'a çevrilir. Bunun yanında dine hakkını verir ve dinin hükümlerini yapmaktan geri durmaz. Arif kulun kalbi durmadan bir halden bir başka bir hale çevrilir. Bir, bu değişim insanlardan tamamen yüz çevirinceye, onları terk edinceye, Allah'a yönelinceye ve tevekkülü güçleninceye kadar devam eder. Elde ettiği şeyleri insanlardan aldığı düşüncesini unutur ve onlardan Allah'ın eliyle aldığının bilincine varır. Kendisiyle insanlar arasında ortak olan aklı güçlenir ve buna karşı bir akıl eklenir ki bu Allah'tan gelen akıldır. Ey insanlara muhtaç olan, ey onları Allah'a ortak koşan, bu haldeyken ölümün gelmesinden kork. Allah senin ruhuna kapısını açmaz ve ona bakmaz. Çünkü o kendisine şirk koşan ve başkasına güvenen herkese kızgındır. Önce nefsinden, sonra insanlardan, sonra dünyadan ayrıl, sonra ahiretten, sonra da Allah'ın dışındaki her şeyden vazgeç. Efendinle baş başa olmak istiyorsan varlığından, geleceğini kaygı etmekten ve hezeyanlarından vazgeç. Yazık sana, kalbin insanların evinde dururken, onların gelmelerini, hediyelerini beklerken sen ibadethanende oturuyorsun. Senin zamanın boşa gitti ve sen kendin için manasız bir şekilde yaptın. Kendini Allah'ın ehil görmediği bir işe ehil görme. Allah tarafından bir işe ehil kılınıp görevlendirilmemişsen ne sen ne de başkaları başarılı olabilir. Allah senin bir işi yapmanı dileyince seni o iş için hazırlar. Senin sağlam gönül dünyan ve Allah'ın dışındaki her şeyden boşalmış bir kalbin olmayınca sırf halvetle, insanlardan bir köşe çekilmekle bir şey elde edemezsin. Allah'ım söylediklerimle beni faydalandır. Söylediğim ve işittikleri sözlerle bu dinleyicileri de faydalandır.